Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz Özge Yağız'dan özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve sevdiğimiz güzel oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.